Merhaba arkadaşlar, Farsça gramer derslerine tekrar hoş geldiniz. Bugün altıncı dersimizin ikinci kısmını, yani alıştırmalar kısmını işleyeceğiz birlikte. Dilerseniz hemen geçelim. Önce biliyorsunuz kelime yapısıyla geçiyor, başlıyor dersimiz. İşte bu metinde hoşmeze sözcüğü geçmiş örneğin. Hoşmezenin iki kelimeden oluştuğunu görüyoruz. Hoş yani iyi, güzel anlamlarında, meze, lezzet, tat anlamında. Hoş meze olduğu zaman lezzetli, yani tadı iyi olan, lezzetli diye biz bunu çeviriyoruz. İki kelimeden oluştuğunu görüyorsunuz. Yine kullanım ve anlam e, kısmı var. Burada da biliyorsunuz bazı sözcüklerin birden fazla farklı e, anlamlarda kullanıldığını görüyoruz. Yani o sözcük sıfat olarak kullanılabilir, zarf olarak kullanılabilir, daha farklı anlamlarda kullanılabilir. Ona ilişkin e, örnek verilmiş. Burada önce bad, sonra sözcüğünü vermiş bize. Örneğin birinci cümlede sıfat olarak kullanılmış, sonraki e, anlamında kullanılmış. Bakalım anruz e, neyamet, ruzi bad hem neyamet. Yani o gün gelmedi, ruzi bad sonraki gün de gelmedi. Burada gördüğünüz gibi sıfat olmuş. İkinci örnekte ise yine sonra anlamı var. Burada ise zarf olmuş arkadaşlar. Burada nasıl bakalım? Evvel kemi habidem bad bekelas reftem. Yani evvel, önce, e, biraz habidem, biraz uyudum. Bad sonra, yani burada vakit e, diliminden bahsediyor. Sonra e, bekelas e, sınıfa gittim. Sınıfa bekelas reftem, sınıfa gittim. Yukarıda sıfat, burada zarf anlamında kullanılmış. Yine habiden sözcüğü var. Uyumak sözcüğü, yani uyumak fiili daha doğrusu. Bunun da yine yani uyku, uyumaya başlamak, uykuya gitmek anlamı var. Bir de normal uyumak şeklinde e, bir de anlam verebiliriz buna. Bakalım her şeb saat e, saat yazdeh saat yazdeh mi mihadam. Yani her gece saat on ikide yatıyorum. Ne demek ki? Yani saat on ikide yatmaya gidiyorum, yatmaya başlıyorum diye söylüyor bize. Diğer cümlede ne diyor? Tasob hub mihadam. Burada da sabaha kadar iyi uyuyorum. İyi bir şekilde uyuyorum. Yani burada zaten artık uyumuş, uyku içerisindeki süreçten bahsediyor. Öyle bir anlam ifadesi var. E, diyeceksiniz birbirine yakın bunlar ama e, yine böyle nuans farkları var aslında. Yine saat sözcüğünü vermiş. Bildiğimiz saat sözcüğü. Her danışu yek saat daret. Yani her öğrencinin bir saati vardır. Burada görüyorsunuz.
Devam edelim. Burada ne diyor? Danışgah yek saat bozorgok daret. Yani üniversitenin büyük bir saati vardır. Yani metan e, kullandığımız bir saati vardır. Ee, burada ne var? Ma her ruz çar saat ders mihabem. Burada da biz her gün dört saat ders çalışıyoruz. Yani birinde normal saat zaman dilimi olarak kullanılıyor. Birinde normal e, kolumuza taktığımız e, saat olarak, birinde işte normal e, farklı bir saat dilimi olarak kullanılıyor. Böyle örnekler vermiş bize. Yine burada ne var? Her ruz saat e, yek e, nahar mihuram. Burada her gün saat birde öğlen yemeği yiyorum. Yani saat birden bahsediyor. Bu şekilde örnekleri görüyorsunuz. Şodan fiilini vermiş. Şam, şamima hoşmeze şot. Bizim e, akşam yemeğimiz lezzetli oldu. Diğer örnekte yine şoden var. Bakalım orada nasıl veriyor bize. Ma saat beş bidar şodim. Biz saat beşte uyandık. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz gibi bileşik bir fiil olmuş. Şoden burada yardımcı fiil olarak gelmiş. Uyanmak diye geliyor arkadaşlar. Birinde böyle bir olmak var. Burada ise direkt uyanmak, uyanık sözcüğüne eklenip bileşik fiil meydana getirdiğini görüyorsunuz. Evet, burada zaten onun açıklamasını vermiş. İşte şoden fiili diğer sıfatlarla e, ya da isimlerle, e, daha çok sıfatlarla birleşip bir bileşik fiil meydana getir, getirebildiğini görüyoruz. Devam edelim. Kökteş ya da e, kökü ortak olan sözcükler. Bunlarla ilgili bir iki örnek vermiş. Örnek habiden, hab, habit, habgah sözcüklerini görüyorsunuz. Burada habiden mastar halinde görüyorsunuz uyumak. Hab, uyku anlamında. Burada habit uyudu fiil olarak çekime fiil. Burada ise habgah birleşik bir isim olmuş. Yurt anlamında kullanılmış. Hep ortak köken hab. Burada ne var? Düşenbe, Yekşembe. Burada da gün adlarını görüyorsunuz. Düşenbe ve Yekşembe. Düşenbe nedir arkadaşlar? Normalde e, salıdır. Yekşembe ise pazartesidir. Burada sayıların du ve yek sözcüklerinin şembe ile birleştiğini görüp e, yeni sözcükler oluşturduğunu görüyorsunuz. Yine diruz ve ruz sözcükleri var. Diruz dün demek, ruz gün demek. Ruz kök olarak görüyorsunuz aynı sözcüğü. Yine burada ne var? Dişep, e, dün gece, şep, gece. Burada da görüyorsunuz bu di sözcüğünü genelde yani bu örnekinin düne gönderme yaptığını görüyorsunuz. Dün ve dün gece. Aynı e, kelime, ön kelimesinin geldiğini görüyorsunuz.
Geçiyorum buraya arkadaşlar. Burada faydalı sözcükler var. Nedir bunlar? Evvel, e, bedmezi, Pakistani gibi. Evvel nedir? İlk, birinci demek. Bedmezi, yukarıda hoşmezi vardı. Lezzetli olan. Burada ise bed kötü demek biliyorsunuz. Bedmezi lezzetsiz, yani tadı kötü olan şey anlamında kullanılıyor. Pakistani, Pakistan ve i e, aidiyet anlamı katan eki görüyorsunuz. Yani Pakistanlı, ehli Pakistan. Geçiyorum burayı. Ne var başka? Hem otağı. Burada da yani aynı odayı paylaşan kişi, yani oda arkadaşı. Hem şehri ki Türkçe'de geçmiş biliyoruz, hepimiz kullanıyoruz. Yani aynı şehri paylaşan, yani aynı şehirden olan. Hem kelesi sınıf arkadaşı, aynı sınıfı paylaşan sınıf arkadaşı. Burada hep hemle e, bu deşlik anlamı kattığını görüyorsunuz. Burada da e, bizim zıt e, sözcükleri e, eşleştirmemizi istiyor bizden. Örneğin hal. Hal şimdi anlamında kullanılıyor. Bunun e, zıt anlamısı gozeşti, yani geçmiş. Şimdi ve geçmiş. E, dorost yani doğru anlamında. Burada halet yanlış anlamında. Bider şoden uyanmak, habiden uyumak. Kem az, ziyat çok. Kuçek küçük, e, bozor büyük. Bed kötü, e, hub iyi. Bu şekilde zıt e, anlamda olan sözcükleri eşleştirmişiz burada. Burada yine arkadaşlar bizden ne istiyor? Kelimeleri vermiş. Bu kelime içinde anlamca ya da yapıca farklı olan sözcüğü buraya yazmamızı istiyor bizden. Örneğin bakalım şöyle hemen. Bozorg, mukaleme, kuçek, kaşank, sahih. Burada görüyorsunuz bozorg ve kaşank zıt anlamlı sıfatlar. E, kuçek ve sahih bunlar da yine sıfatlar. Mukaleme burada farklı duruyor. Dolayısıyla bu kalemeyi buraya yerleştiriyoruz. Ne var burada? Reft, reften, horden, ameden, handan. Burada da sıfatları görüyorsunuz. Pardon, sıfat nereden çıktı ya? Yani fiilleri görüyoruz. Fiillerin mastar hallerini görüyoruz çoğunlukla. Sadece biri çekimlenmiş. Reften fiili burada çekimlerini görüyorsunuz. Yani üçüncü tekil şahısa göre çekimlerini görüyorsunuz. Dolayısıyla bir farklı durum budur. Diğerleri hep mastar olarak kullanılmış. Gitti, gitmek, yemek, gelmek, e, okumak anlamında kullanılmış. Buraya bakalım. Keri, peynir, murabba, nan ve sop. Burada ne var arkadaşlar? Dikkat ettiğimiz zaman tereyağı, peynir, reçel, ekmek bunlar kahvaltı öğeleridir. Sop, sabah. Burada e, bir zaman dilimi olarak farklı olarak duruyor burada. Kodam, çen, çe, heft, key. Bunlara baktığımız zaman ortak özelliği olan sözcükler hangileri? Soru sözcüklerini görüyorsunuz. Kodam, hangi, çen, kaç, çe, ne, e, key, ne zaman. Ve burada heft sayı sözcüğünü görüyorsunuz. Bu burada farklı duruyor.
Yine ostad, peder, haher, mader ve berader sözcüklerini görüyorsunuz. Burada baktığımız zaman peder, haher, mader, berader bunlar aile e, fertleri olduğunu görüyorsunuz. Baba, kız kardeş, anne, erkek kardeş. Ama burada hoca anlamına gelen sözcük farklı duruyor. Şeş, penç, hazır, çahar, se. Burada baktığımız zaman hangi sözcük çok bariz ortada? Hazır. Yani e, hazır olma anlamında sözcük farklı olarak kullanılmış. Diğerleri çünkü sayı sözcükleri. Kolay bir egzersiz gördüğünüz gibi. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada bize ne istemiş? Burada da e, fiile göre, yani şurada karşılıklarını vermiş ve bizim doğru fiil yani e, şahsa göre doğru çekimlememizi istiyor bizden. Peder reft. Yani peder ne oluyor? Üçüncü tekil şahıs oluyor. Dolayısıyla dili geçmiş zamanda reft. Zaten bu şekilde. Peserha Ahmet. Peserha onlar oluyor. Yani çoğul, üçüncü çoğul şahıs olur. Peserha onlar. Ahmet ent. Değil mi? Üçüncü çoğul şahısın e, eki buydu. Ma hor dim. Yani biz yedik. Bu da birinci çoğul şahıs ekiydi. Tu habib sen, sana gelen ek neydi? İ. Tu habidi. Sen uyudun. Şoma bidar siz, size ne geliyor arkadaşlar? Fiil eki ne oluyordu? Şodit. Şoma bidar şodit. Siz uyandınız. Men ders, ben birinci tek şahıs eki ne oluyordu? Direkt em oluyordu arkadaşlar. Ben ders handım. Ben ders okudum. Ben ders çalıştım. Burada bunları eşleştirmişiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yanlarına yazdım ben. Burada yine bize ne veriyor? Burada güzel e, yine bir e, çalışma var. Bakalım mastar hallerini veriyor bize. E, geniş zaman kökünü vermiş e, ve geçmiş zaman kökünü vermiş. Daha doğrusu yani bir örneğini vermiş. Bizim ona göre tamamlamamızı istemiş bizden. Handan, örneğin okumak fiilinin mastar hali handan. Bunun geniş zaman kökü ne oluyordu? Han oluyordu. Geçmiş zamanda nasıl oluyordu? Hant oluyordu arkadaşlar. Yine hordan, burada e, burada ikinci sıradakini vermiş. Hor nedir? Hangi fiilin geniş zaman köküdür? Yemek, yani hordan fiilindir. Dolayısıyla burada hordan olması lazım. Peki hordan fiilinin geniş, e, geçmiş zaman kökü nedir? Hort oluyor. Hordan, hort. Yine burada neyi vermiş? Habit. E, geçmiş zaman kökünü vermiş. Uyumak fiilinin habit. E, habidin mastar hali ne oluyordu? Habiden oluyordu. Peki habidenin e, şimdiki zaman, pardon, geniş zaman kökü ne oluyordu? Hab oluyordu. Buraya habı yazıyoruz. Burada neyi vermiş? Mastarı vermiş. Handiden, yani gülmek fiili. Gülmek fiilinin geniş zaman kökü nedir arkadaşlar? Handidir. Peki geçmiş zaman kökü nedir? Handit'dir.
Burada ne vermiş? Sho'yu vermiş, şev vermiş. Bu e, geniş zaman şodan fiilin geniş zaman çekimi. Dolayısıyla şodan'ı buraya yazıyoruz. Peki bunun geniş zaman kökü neydi? Şod. Pardon, geçmiş zaman kökü neydi? Şod idi. Burada ne vermiş? Reft, gitmek fiilini vermiş. Geniş zaman kökünü reft. Peki reftin mastar hali neydi? Reften idi. Peki şimdiki zaman, pardon, geniş zaman kökü neydi? Ref idi. Bu şekilde e, doğru bir şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yine burada ne var? E, her bir e, olumlu fiilin olumsuz karşılıklarını yazmamızı istiyor bizden. Yani ben handidem, yani ben güldüm. Olumsuzu ne olur? Ee, yani burada tabii direkt aynı cümlenin değil de özne farklı olabilir. Özne e, farklı olabilir. Özne, aynı, özne farklı olabilir. Fiil ona göre e, olumsuz hale getirilecek. Dolayısıyla baktığımız zaman ben handidem, yani ben güldüm. E, anha ne handidem. Onlar gülmediler. To habidi, sen uyudun. Ben ne habidem. Ben uyumadım. Bu Ahmet, o geldi. Şoma ne yamedit? Siz gelmediniz. Ma hordim, biz yedik, ma hordim. E, to ne hordim? Siz yemediniz. Pardon, sen yemedin. Şoma habidit, siz uyudunuz. Bu ne pardon, u e, pardon, yanlış yere götürmüşüm ben bunu. Şöyle bakayım. Ha, pardon, bunu ben yanlış okudum arkadaşlar. Bu hep habidenle handeni karıştırıyorum ben. Şoma han, şoma handit, siz okudunuz. E, u ne hand, o okumadı. Anha reftent, yani onlar gittiler. E, ma ne reftim, biz gitmedik. Bu şekilde e, olumlu ve olumsuz karşılıklarını eşleştiriyoruz bu egzersizde de. Devam edelim. Burada ne vermiş? Burada yine bu dersin birinci e, gramer kısmında bahsetmiştik. Sahiplik anlamı katan mal örnekini görüyorduk. Burada yine bir örneği hemen vermiş bize. Danışgah Habgah Daret, yani üniversitenin yurdu var. Ee, burada ne vermiş bize? Habgah Mali Danışgah Est. Yani yurt e, üniversitenindir. Biz de işte bu örneği hatırlayarak bu e, normal cümleyi bu şekilde dönüştürüyoruz. Ustad sandalye daret, yani hoca sandalye sahibidir. Ne yapacağız? Sandalye male ustad est. Sandalye e, hocanınkidir. Hocanınkidir. Mehsa ve Mehdis otak darent. Mehsa ve Mehdis oda sahipleridir. Yani odaları vardır. Burada ne diyeceğiz? Otak male mehsa ve mehdis est. O da Mehdis ve e, Mehsa'nındır.
Burada ne var arkadaşlar? Ma hane darim. Bizim evimiz var. Burada ne diyeceğiz? Hane male mast. Yani ev bizimkidir. Şoma restoran ne darit? Sizin e, restoranınız yok. Siz restoran sahibi değilsiniz. Ne diyeceğiz? Restoran male şoma nist. Restoran sizinki değildir. İşan saat ne darent? Onlar saat sahibi değillerdir. Onların saatleri yoktur. Ne diyeceğiz? Saat male işan nist. Saat onlarınki değildir. E, U kif daret. O çanta sahibi midir? Yani onun çantası var mı? Kif male ust. Çanta onunki midir? Diye soru şeklinde dönüştürüyoruz. Burada yine e, ismin i e, halini gerekli cümlelerde yerleştirmemiz lazım. Bizden onu istiyor. Örneğin in aks kaşan e, dustarem. Burada baktığımız zaman motomo çevirirsek bu resim güzel, sevi, seviyorum, seviyorum. Burada bir eksiklik var. Yani bu e, güzel resmi seviyorum dememiz lazım. Dolayısıyla burada ne var? Burada bir ra olması lazım. In aksi kaşang ra dustarem dememiz lazım. Burada ne var arkadaşlar? Me'mulen saat e, noh e, şam mihurem. Burada ne diyeceğiz? Genellikle saat dokuzda e, akşam yemeği yiyorum. Burada bir şey var mı? Ra gerekiyor mu? Hayır arkadaşlar. Burada bir e, yani belirtme eki yapmamıza gerek yok. Diğer e, cümleye geçelim. Dersi Farsi her ruz mihanem. Farsça dersini her gün okuyorum. Ne olacak arkadaşlar? Gerekiyor mu burada? Gerekiyor. Çünkü Farsça dersini diyoruz. Farsça dersini. Dolayısıyla dersi Farsira. Her ruz mihanem. Öyle dememiz lazım. Ma be restoran kuçeki reftim. Biz e, bir e, küçük restorana gittik. Burada zaten B'yi görüyoruz arkadaşlar. Yani ismin E hali kullanılmış. Dolayısıyla burada zaten Ra'ya gerek yok. Biz e, küçük bir restorana gittik. Burada ne var? Kahve-i hoş mezeyi duruz e, nekerdent. Burada da lezzetli bir kahve hazırlamadılar diye söylemiş. Burada bir ra'ya gerek var mı? Kahve-i hoş mezeyi ra. Yani lezzetli kahveyi hazırlamadılar. Öyle olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde gerek kalmıyor. Bu şekilde devam etmemiz lazım. Burada ne var? Beçeha şame şaminca şaminca pardon şame anca dus nedaştan. Burada tamlama olmuş. Ee, burada gerekiyor mu? Çocuklar oranın akşam yemeği sevmediler. Oranın akşam yemeğini Beçeha şame anca ra. Burada olması lazım. Ra'yı getirmemiz lazım. Dolayısıyla çocuklar oranın akşam yemeğini sevmediler dememiz lazım.
Burada ne biz istiyor bizden? Burada da arkadaşlar bir cümle vermiş. Biz de o cümleyi yani ikinci tekil şahsa göre biz de bunu ekliyoruz. Ahmet ehli Pakistan est. Ama tu ehli Türkiye hesti. Yani Ahmet Pakistanlıdır ama sen Türkiye'lisin. Ahmet saat şeş bidar şod. Ahmet saat altıda uyandı ama tu saat penç bidar şodi. Ama sen saat beşte uyandın. Evet, buradayız arkadaşlar. Ahmet subhane xort ve reft ama tu subhane ne xort ve reft. Evet, Ahmet e, kahvaltısını e, yaptı, kahvaltısını yedi ve gitti. Ama sen kahvaltı yapmadın ve gittin. Yani kahvaltı yapmadan gittin. Ahmet se saat Farsi daşt. Se saat Farsi daşt. Yani Ahmet'in üç saat e, Farsçası vardı. Ama tu du saat Farsi daşt. Ama senin iki saat e, Farsçan vardı. Burada ders anlamında kullanmış sanırım. Bir eksiklik var gibi. E, Ahmet kelas ne daşt? Ahmet'in sınıfı, Ahmet'in dersi yoktu. Ama tu kelas daştı. Ama senin dersin vardı. Ben şam durust kerdem. Ben e, akşam yemeği hazırladım. Ama tu şam durust ne kerdi? Ama sen akşam yemeği hazırlamadın. Evet. Bu şekilde yapmamız gerekiyor. Burada ne istiyor bizden arkadaşlar? Yine iki cümleyi e, birleştirmemizi istiyor bizden. Daha doğrusu yarım kalmış. Bizim bir cümle oluşturmamızı istiyor burada. Baktığımız zaman to memulen saat şeş bidar mişevi. Yani sen genellikle saat altıda uyanıyorsun. Evvel subhane mihori, önce kahvaltı yapıyorsun. Bad ve danışgah birevi. Sonra e, üniversiteye gidiyorsun. Ben diruz der restoran. Ben dün restoranda nahar xordem. Ben dün restoranda öğlen yemeği yedim. Ama şeb der xabgah şam xordem. Ama gece ya da akşam e, yurtta yemek yedim. Dişeb şam hoşmezeyi durust kerdit. Dün gece e, lezzetli bir akşam yemeği hazırlamıştın. Hazırladım, pardon, hazırlamıştın değil, hazırlamıştın. Hazırladım. Dün, dün lezzetli bir akşam yemeği hazırladım. Şoma şam hordit. Siz e, akşam yemeği yediniz e, ve habidit ve yattınız. Ve yattınız ve uyudunuz. Bu şekilde eşleştiriyoruz.
Burada ne istiyor bizden arkadaşlar? Burada yine kelimeler vermiş. Bu kelimelerden birer cümle oluşturmamızı istiyor. Kelimeler eksik olabilir. Eksik olanları biz tamamlıyoruz. Habgah, mal, danışgah sözcüklerini vermiş. İn habgah male danışgah Tehran est. Bu yurt e, Tahran Üniversitesi'nindir. Danışcuyan anca zindagi kerden. Bunlardan bir cümle oluşturalım. Danışcuyan e, ziyadi der anca zindagi mikonet. Yani danışcuyan ziyadi. Burada arkadaşlar bir fazlalık olmuş. Sileyim. E, danışcuyan ziyadi yani çok öğrenciler orada yaşıyorlar. Bu şekilde bir cümle kuruyoruz. Buraya bakalım. Dişeb şam ders khanden sözcükleri vermiş. Ne yapabiliriz? Dişeb şam xordim ve kemi ders khandim. Dün gece e, akşam yemeği yedik ve biraz ders çalıştık. E, özneye dikkat edin. Ma, değil mi? Biz. Diruz nahar doros taştan. Belki bu sözcükler var. Ne yapacağız? Diruz nahar restoran ra ne daştan? Diruz nahare restoran ra. Değil mi? Burada tamlama olduğunu görüyorsunuz. Burada ra'yı gördüğünüz zaman muhakkak bir tamlama e, gelebileceğini tahmin edebiliriz. Dün e, restoranın yani lokantanın öğle yemeğini sevmedim. Düz ne daştım? Ne daş, ne daştım? Pardon, ne daştım? Sevmedim. Ben sevmedim. Memulen key nahar hordan. Bunlardan ne yapabiliriz? Memulen yani genellikle e, key nahar e, mihurit. Genellikle ne zaman öğle yemeği yersiniz? Şeb saat habiden. Bunlardan cümle kuralım. Şeb saat saat çen mihabit. E, gece saat kaçta e, uyuyorsunuz? Bu şekilde cümleler kurabiliriz. Sizler tabi arkadaşlar ben belki biraz hızlı geçiyorum ama sizler burada videoyu durdurabilirsiniz. Daha biraz daha e, inceleyip e, analiz edebilirsiniz. Geçiyorum ben. Yine bir çeviri çalışması var. Baktığımız zaman Diruz bahem der habgah e, budim. Yani dün e, birlikte yurtta idik, yurttaydık. Dün beraber yurttaydık, dün birlikte yurttaydık. Ben berey ders be kelas mirevem. Ben e, ders için sınıfa gidiyorum. Ahmet bedez nahar e, habit. Ahmet e, öğle yemeğinden sonra uyudu. Şoma şebhay key mihabidit. Siz geceleri ne zaman uyuyorsunuz? Yani ne vakit uyuyorsunuz? Subhane çe mihurdit. E, kahvaltıda ne yiyorsunuz? İn kitapha male kist. Bu kitaplar kimindir? Kiminkidir? Kimindir?
Geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada görüyorsunuz. An khane male men est. O ev benimkidir. Bu der restoran şam mihoret. O restoranda akşam yemeği yiyor. Nan ve peynir ra xeyle dust daret. Ekmek ve peyniri çok seviyor. Ee, yek pardon yek dersi asan ra khan khandim. Bir e, kolay dersi e, okuduk. Yani çalıştık. Yani kolay bir dersi çalıştık. Şoma kodam ders ra khandid. Siz hangi dersi çalıştınız? Yani burada arkadaşlar hep şu handid'i tek görürseniz okumak diye göreceğiz ama burada ders genelde dersle birlikte gördüğünüz zaman burada ders çalışmak anlamında olduğunu çıkarmamız lazım. Ba'd az kelas koca e, mirevent. E, dersten sonra nereye gidiyorlar? Bu şekilde e, bunları tercümesini de açıklamasını da verebiliriz. Burada ne diyor arkadaşlar? Burada ise konuşma e, formunu vermiş. Ben bunun yazılı formunu yine yazdım buraya. Hemen bakalım. İn çayı malikiye. Yani bu çay kimindir? Değil mi? Bu nasıl yazılıyor? Yazım formunda in çay malikist. Bu çay kiminkidir? Şoma key amedin. Siz ne zaman geldiniz? Şoma key amedit. Kodum restoran hube. Hangi restoran iyidir? Kodam restoran hubest. Hangi restoran iyidir? Key ders handin. Ne zaman ders çalıştınız? Key ders handit. Ne zaman ders çalıştınız? Una ba key reften. Onlar kiminle gittiler? Anha ba key reften. Onlar kiminle gittiler? Bak burada K ve şu ki olduğunu görüyorsunuz. Tu kelas çikar kerdin. Sınıfta ne yaptınız? Tu kelas, bakın der kelas çekar kerdit. Bu niye burada kalmış? Bunu şuraya götüreyim. P D F dosyaları olduğu için arkadaşlar bunları yazması oldukça zor zaten. Zaten e, bu e, derslerin zaman alan kısmı arkadaşlar. Yani bunları hazırlaması bayağı zamanımızı alıyor. O yüzden zaten gramer dersleri bazen geç geliyor. Evet, bunu da yerleştirdik. Tu kelas yani sınıfta ne yapıyorsunuz? Der kelas çekar kerdit. Sınıfta ne yapıyorsunuz? Aradaki farklara dikkat edin arkadaşlar. Der ve tu. Konuşma dilinde tu'ya dönüşüyor. Burada sanırım son e, Egzersize geliyoruz. Burada yine kelimeler veriyor. Bu kelimelerden biz de birer cümle kuruyoruz. Şoma, siz. Şoma saat deh habidit. Siz saat onda e, uyudunuz. Şoma saat heft bidar şodit. Siz saat yedide uyandınız. Şoma saat deh bidar şodit. Siz saat onda uyandınız. Şoma saat heft subhane hordit. Siz saat yedide kahvaltı yaptınız. Anha saat heft e, subhane horden. Onlar saat yedide kahvaltı yaptılar. Anha saat heft ders handen. Onlar saat yedide ders çalıştılar. Ma saat heft ders handim. Biz saat e, yedide e, ders çalıştık. Ma saat de ders handim. Biz saat onda e, ders çalıştık. Ma saat de şam hordim. Biz saat onda e, akşam yemeği yedik. Ma saat de habidim. Biz saat onda uyuduk. Bu şekilde arkadaşlar burada e, bitiriyoruz. Bakalım ne var? Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer e, gramer çalışmamızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.